Adı ne Fatih Selim bu kedinin ya?
Çılgın pamuk.
Çılgın Pamuk mu? <laughs> Gel bak burada ne var? Bak kedicik. Heh. Ah korktu bence önce bir. Önce bir anlamaya çalışıyor ne olduğunu. Yusuf anlamaya <laughs> çalışıyor şu an, bence o toptan korktu. Siz biraz oynayın ki görsün. Bunun aslında korkulacak bir şey olmadığını anlasın. Bak bak bak. Ah başladı bile oynamaya. Başladı bile. <laughs> Şimdi artık hiç durmadan oynar bununla. Tam ona göre bir oyuncak. Gördün mü Yusuf? Ah Yusuf'un elinde bir tane daha var. Bir de burada o kedinin annesi var. Onu atıyor. Ama bu kedi hiç çok yorgun ya. Bakar mısın bu burada nasıl oynuyor? Bu çok mutlu. Al Fatih Selim at biraz. Uzağa at biraz Fatih Selim koşsun. Gel bak burada ne var gel. Yusuf sen at onu anneciğim. At. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Niye öyle bakıyorsun? Heh. Başladı oynamaya. Eyvah eyvah. <gasps> Top gitti.
Ay gitmedi. O alır, o alır.
Nerede top? Nerede top? Ay diğer eve kaçırıyor topu. Fatih Selim.
Hayır kaç.
Kaçırdım. Heh, geri geldi.
Çıkartıyor.
Geri geldi. Diğer tarafa kaçırmadı. Çok akıllı.
Diğeri
Topuna sahip çıkıyor. Ne yapıyorsun sen bakayım burada? Bak bak nasıl yaprakların arasında topla oynuyor. Ay örümcek ağının içine girdi. <laughs> Resmen içine girdi ya. Bak nasıl bekliyor.
şimdi
Bak <laughs> pusuya yattı, nasıl bekliyor görüyor musun? Ay <laughs> çok tatlı ya. <laughs> Şuna bak. Bak bak bak. Bak nasıl geliyor, bak nasıl geliyor. Yakaladı. Ah top da geldi. Yusuf da topu attı oradan. Fatih Selim burada iple bekliyor. Yusuf burada topu atıyor. Bu kedilere o kadar çok oyuncak var ki burada. Ay Fatih Selim dumanın altında kaldın. Ne oldu, içine mi çekiyorsun dumanı?
hayır. Nefesimi tuttum.
He evet, duman rahatsız etti değil mi? Sen bununla oynamak istemiyor musun?
Oynamıyor.
He? Bak sana ne getirdim. Diğeri nerede? Aa bak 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 bak. <laughs> Kendi etrafında dönüyor. Bak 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 bak. Bak ne yapıyor. <laughs> Ay çok tatlı. Anneciğim küçük olan nerede? Yavru.
Bana şuradan lütfen.
Ha orada kendini kaşıyor ya.
Kendimi şey topu alamıyorum.
O topu bırakmış orada. O çünkü orada örümcek ağı vardı, o yüzden topa dokunmak istemedi galiba. Şimdi geliyor sana, top geliyor bak.
Baba.
Neredesin? <laughs> Neredesin kedicik? Bak top burada.
<laughs>
Oo! <laughs> Bak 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 nasıl oynuyor. <laughs> Ay. Ya şuna bakar mısın?
Fatih şuna bak.
Yusuf çok tatlı. <laughs> Değil mi anneciğim? Bak koş koş, topun gitti, sen neredesin? Hadi topunun yanına. Oyuncu kedi.
Anne ben kedi oldum.
Çılgın kedi. Çılgın Pamuk muydu adı, neydi?
Çılgın pamuk.
<laughs> Bak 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 nasıl bak. <laughs> <laughs> Ay Yusuf.
Diğerine bak anne.
O da mı oynuyor? Ama o sadece iple oynuyor. Ben topla oynamasını görmek istiyorum. Bak topu nerede? Aşağıda oynuyor mu şu an?
Şu anda girdi.
Ah aşağıya en alta gitti. Nerede? Şu an nerede? Bak yine yaprakların arasına girdi yaramaz ya. Yine örümcek ağlarını buldu, o yüzden rahatsız oldu. Hiç sevmiyor örümcek ağlarını bulmayı. Nefret ediyor. Ah kaçtı.
Allah.
Kaçtı. Neredesin sen? Niye buraya geldin? Sen niye buraya geldin? Bak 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 nasıl koşuyor. Bak nasıl koşuyor. Oo iki tane. Oo artık çıldırır bence. İki taneyle birden oynarsa çıldırır mutluluktan. Oh. <laughs> Bak başladı bak.
Bakın arkadaşlar.
Nasıl o? Ne yapıyor? Fatih Selim buradaki daha oyuncu, ona bakıp ne yapacağız? Öyle duruyor. Bu çok güzel oyunlar oynuyor. İki tane topla oynuyor buradaki.
Tamam.
Bu hiç sevdirmiyor, evet. O sevdiriyor, bu sevdirmiyor. Ne gördü acaba orada Yusuf?
Topu gördü anne.
Topu gördü. Heh. <laughs> Bak bak bak. Bak. Yusuf ne kadar tatlı ya. Bak aldı topu, ısırmaya çalışıyor. Sen o topu nasıl ısıracaksın acaba?
Küçücük ağzım var.
Isıramazsın ki topu zaten.
Dur.
<laughs> Isırılmaz ki top. Bak bak bak. <gasps> Yusuf yiyor topu.
Anne bir şey diyeceğim, şu meyveler zehirliymiş.
Gerçekten yiyor. Zehirli miymiş şuradaki meyveler?
Hayır zehirli değil. E, Süs o.
Süs meyve mi? Yemiyoruz evet onları. Bak bu ne yapıyor bak bak. Kendinden geçti topla oynarken. Aa ne oldu? Niye kaçtı?
Böyle yapınca korktum.
Acaba diğeri nerede? Fatih Selim, diğer kedi nerede?
Burada.
Ne yapıyorsun burada?
Geçti. Sevdirme moda geçti.
Sevdirme moda. He, böyle modları mı var bu kedilerin? Ne yapıyor orada bak. Bak burada <laughs> kendi kendine topla oynuyor. <laughs> Kendi kendine eğleniyor.
Baba şuna bak.
Bu da burada Fatih Selim'le sevdirmek istiyor. Aa, ne yaptı Fatih Selim?
Bir şey yapmadı bana.
Ç- tırmalamadı değil mi?
Evet, o beni sev, sevdirmek için pati vermek istedi.
Ha öyle mi?
Pati verdi.
Tamam. Ha tamam, sev o zaman bakalım.
Ama ayaktayken
Bak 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 Yusuf ona ne getiriyor bak. Bak ne getiriyor bak bak bak.
biraz yaklaştır onu.
Gel bakalım buraya. Bak şimdi bu şu anda bak bekliyor şimdi. Onu tutsam mı tutmasam mı ve karar veriyor. Bak şu an pusuya yattı bak. <gasps> Bir anda geldi. <laughs> Yusuf niye bıraktın anneciğim? <laughs> Niye korktun ya?
Ben küçükten korkmuyorum.
Bakar mısın şuna? Bu kedicik burada böyle dinlenmeye başlamış. Seni burada seveyim mi ister misin? Sevilmek ister misin kedicik?
Hayır tırmalıyor.
Aa hiç istemiyor. Baksana, aa tırmalayacak beni. Bak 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 tırmalayacak neredeyse elimi.
Sen tırmalamayı mı seviyorsun kedicik?
Bir kuş.
Asi kuş mu? <laughs> Siz burada ne yapıyorsunuz? İkiniz de oturmuşsunuz.
Oturuyoruz. Şu kedi izliyoruz.
Aa, bu kedi burada sizi bekliyor oyun oynamak için. Niye siz burada oturuyorsunuz?
Oyun oynamak için bizim bekliyor.
E tabii ki baksana.
Bak nasıl yap.
Yalnız kaldı orada. Sana bir tane top at oğlum. Of. <laughs> Nereye gitti?
Bu da bu da şey.
Ah, bak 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 nasıl başladı. Dedim ben sana Yusuf.
Top sen bana niye vurdun diyor.
Seni bekliyor diye dedim ben sana Yusuf.